Yemelere doymayan Sweet Bonanza'dan herkese selamlar. Bu kasayla birlikte totalde 10.000 TL yatırım var ama hiç kazanç yok. Yani anlamıyorum, hiç mi kâra geçirmez? Umarım artık yatırdığımız parayı çıkartırız. Üzerine güzel de bir kâra geçeriz. Şöyle 1000 TL'lik bir alımla başlayacağım. Sizlere de keyifli seyirler diliyorum dostlar. İlk başlangıç çok önemli. Başlangıçta oyun böyle açıksa zaten kendini belli ediyor. Ya bu kadar boş geçilmez ama ya. İşte aynen bu şekilde parayı yedi arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadım yani. Totalde bir saat falan sürmedi şu parayı yatırmam. Şimdi bir ufaktan farm yapalım. Yani başka çaremiz kalmadı çünkü bir alım daha yaparsam onu da kaybetme riskine giremem. Şu farmdan ara ödeme falan bir şeyler alırsak ki güzel başladı. Ay 3 tane şeker. Hadi oğlum be, şuradan bir oyuna gir be. 7500'den oyuna girmedik mi? Girse şaşardım zaten. Neyse. Geçelim alımımıza arkadaşlar. Hızlı bir şekilde alımımızı yapalım. 800 TL'lik alım deneyeceğim. 800 TL'den daha önce güzel bir vurgunumuz var. All in girmemeye dikkat ediyorum. Yani ekranlar cidden çok berbat ya. Yani 2 TL'ye verdiği çarpana bakar mısın kanka? Bir tumble yap, bir şeyler yap. Bilmiyorum yani, böyle olmaması lazım. 600 TL'ye kadar düşürdük arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi bugün yemeğe doymuyor. Daha ne yapabilirim ben, daha ne yapayım? En sonunda bana bunu yaptıracaklar yani.
Kırmızı. Mor mor. Devam. Devam et. Oy, nereden dönüş yaptık ama var ya, nereden dönüş yaptık. Anasını sikeyim var ya, öyle bir dönüş yaptık ki 1300 TL'ye geri döndük. Son 93 lira mı ne kalmıştı? Hadi oğlum açılmış olsun oyun lütfen artık. Heyecan vermiyor kaybetmek. Sigara yakıyorum. Buradan bir dönersek var ya, mükemmel olur. Hadi oğlum. Çok güzel ekran.
Nice.
Biraz daha çarpanla değerlendir. Elmalar 7'de bıraktı bu arada. 300 de böyle aldık. 800 oldu totalde. Hadi oğlum 3 tur lan, vur lan. Uzatma falan ver bari ya. Çıldıracağım. Vallahi çıldırıyorum ya. Yeşil de verseydin. Neyse güzel. Money back aldık herhalde. Aldık aldık. Money back aldık arkadaşlar. 1600. Hatta 400 TL'cik de kâra geçirdi. Şu an 1800 bandına kadar geldik. Ama var ya, efsane bir yerden döndük ya. Oyunu biraz böyle açmamız lazım sanırım. Şu bok gibi ekranlardan kurtulmamız lazım. Çok amına sokayım senin gibi oyunun var ya, amına sokayım amına. Oldu mu?
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, yap tumble'ı. Devam, devam, devam. Devam et, devam et. Devam et, işte bu oğlum. İşte bu oğlum. Süpersin, süpersin. 30-40x var burada. 7000 TL. Çok güzel, çok güzel abi bak. 10.000 TL'mizi aldı. Şu an 7000 TL alabildik. Şükürler olsun yani, şükürler olsun. Bunu kurtardığıma bile o kadar mutluyum ki anlatamam. Ay ay. Yani kanser etti beni bu oyun ya. Ciddi anlamda kanser etti beni bu oyun. Bugün şuradan lütfen güzel bir kazanç alalım ya. Haydi abi o zaman. Yapıştır gelsin. Oyunun açık anını yakaladıysak şuradan da vururuz gibime geliyor. Boş geçmesin hani, money back yapsın en azından. Ona bile razıyım, sıkıntı yok. Kalanını farmla falan açarız. Yap burada şovunu. Maviler. Karpuz karpuz. 25x var.
Nice.
Devam oğlum. Nice. Nice oğlum. Nice oğlum. 37x. Bastığımız parayı aldık ya. Sıkıntı yok kanka. Oyunun sanki açık zamanına da denk geldik. Bir de uzatma verdi üstüne. Bugün bir de kalp kombosu 100x aldık mı bizden iyisi yok. Güzel güzel abi. Hiç moral bozmaya gerek yok. Hiç moral bozmaya gerek yok. Bastığım bütün parayı aldım şu anda. Hiçbir sıkıntım, derdim, tasam yok. Şimdi biraz da kasayı kâra geçirebilirsek çok mükemmel olacak. 500 TL'de kâra geçtik hatta ufaktan. Biraz o zaman farmlayalım. Farmı da güzel geçiyor bu arada. Farmda ara ödemeler falan yapıyor. Hadi lan, lan hadi lan, lan hadi. Şu 3 şekeri var ya. Çıldırmamak elde değil yani görünce. Neyse alımımıza geçelim. Siktir et. 5000 TL'lik bir alım deneyeceğim. Biraz yüksek oynamak lazım.
En azından bu gibi durumlarda kasayı ikiye bölerek riski ikiye bölmüş oluyoruz. Yani vermese bile kalan 5000 TL ile bir şeyler yapabiliriz. Sinirlenmediğim sürece all-in girmemeye çalışıyorum. Güzel abi, güzel abi. Yeşillerle geliyorsa çok güzel demektir. 2000 TL geldi. Bakar mısın ekranlara? Çıldırmalık ekranlar veriyor. Çarpanlar biraz kötü ama olacak abi. Ufak ufak ödüyor. Hiç kötü değil. Hiç kötü değil. Yani sabahtan beri olan performansını değerlendirirsem hiç kötü değil. Güzel. Güzel. Güzel babacım. Güzel babacım. Hiç sıkıntı yok. Dediğim gibi hiç sıkıntı yok. Hiç vermemesinden daha iyidir. Uzatacak zannettim bir an. Biraz daha farmlamamız gerekiyormuş. Aslında farmlamanın amacı oyuna biraz daha böyle kayıp yaşatıp, hani biraz kayıp yaşadık, bir alım yapacağım. Alımda bari en azından ufak bir ödeme yap demek bana göre arkadaşlar. Hadi bakalım. 20x var. Değerlendir koçum. Şeftalileri 6'da bıraktı. Çarpanlar çok güzel kanka ya. Bak bir de burada verdiği çarpana bakar mısın? Yapma yapma. Burayı eritme. Yani bir anlık gaflete kapılıp 7500 TL aldık ama almaz olaydık. Amına koyayım ya. Kasayın 6000 liraya kadar düştü kanka.
Şurada bir ışık ver. Ver, direkt alacağım. Abi kaçan X'lere bak. Arda arda ikinci uzatma geliyor. Bu kadar uzatma verdiyse bir şeyler olabilir. Kanka çok kesiyor önünü. Önünü kesmese akacak gidecek yani ekran bak. Üzümle gel. Üzümle gel oğlum. Üzüm tek. Güzel. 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 Güzel.
Nice.
Yeşil. Of. Koydu çocuğu baba. Baba çocuğu koydu herhalde. 24 11 bin lira. Çok güzel. Çok güzel yerden döndük. Nice oğlum. Bu oğlum çok güzel döndürdü bizi dostlar. Bak hala da vermeye devam ediyor. 2000 TL'de böyle aldık. Kasa 15-16 bin TL'ye kadar çıktı. 20x'i de verdi. 2000'de böyle aldık. 16-18 bin TL'ye kadar çıkarttık kasayı dostlar. Günün sonunda ne oluyor? Paramız nerede? Hay ananı sikeyim, internet mi gitti ya? Uf. Heh, şükür. Şimdi devam abi, devam. Salmayalım. Oyun bize böyle güzel ödemeler verdiği sürece salmayalım. 17.000 liraya kadar çıkarttık kasayı. 7.000 TL totalde karımız var. 7-8.000 TL karımız var. Yüksek bir alım yapmanın bence sırası geldi şu anda. Kasayı bu banda çıkarttığımıza göre bir yüksek alım yapabiliriz. Şöyle 10-15 bandında bir alım yapalım. 12.5'tan bir çık kanka. Heh.
Hadi bakalım. Ödememezlik yapmaz diye düşünüyorum. İlla bir şeyler alırız buradan. 3-5. Mavi tek. Güzel güzel ekran. Bak çok güzel ekran. 16x'le birlikte 7000 lirasını aldık zaten. Sıkıntı yok. Bir de 25x'i koydu. Herhalde bitti. Bitti galiba. Sanırım bitti burada. Yok bitmemiş amına koyayım ya. Tumble yok gerçi. Olsun, batırmadı. Hadi güzel bir çarpan. Hadi yine 25-30x. Yapıştır oğlum buraya. Çok güzel 16x. Onunu sikeyim. 16x. 3x de orada. Tumble'la birlikte 15.000 lira daha alıyoruz. İşte bu abi. İşte bu. Kasa 30.000 TL'ye kadar çıktı şu anda. Son 93 TL'den falan döndük sanırım. 93 TL'den yani efsane şeyler oluyor bugün. Bakar mısın ekranlara? Oyunu var ya öyle böyle açmadık yani. Kanka 34.000 lira sen neler diyorsun ya? Neler diyorsun sen ya? O zaman şunu yapmanın vakti geldi kanka. Hepiniz için yapıyorum dostlar bunu. Madem buralara kadar çıktıysak bunu yapmazsak olmaz. Ama boşta geçmesin şöyle. Bir iki tumble yapsın da. Heh. Tumble yapsın dedim, oyuna giriyordu. Bam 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 abi. Taktik maktik yok. Gayet güzel oynadık bence. Oh. Çok yükseğe de çıkmak istemiyorum ama götümüz kalktı tabii biraz. Onun için ne yapacağım? Tabii ki de o kafanızdaki şeyi yapacağım arkadaşlar. 20.000 TL'lik bir alım patlatacağım. Hatta tam şimdi patlatacağım şu tumble'ı bittikten sonra. Çünkü oyunda biraz ışık var. Işık olmasa bu tumble'ı yapmazdı. 1000 TL ara ödemeden verdiyse gelsin bakalım. Ya batarız ya çıkarız.
Muz muz. Yeşil çarpan. Çok güzel. Yeşil çarpan. Çok iyisin oğlum ama çarpan az lan. 7x olmaz amına koyayım. 20 falan vermen lazım ya. Hadi boş geçme, boş geçme. Güzel. Kanka. Olmadı ama ya. Cidden olmadı. Neyse neyse. Kafa kafaya çıktık. 1500 lira bir zarar. Çok umutlandırdı beni ya. Bir tane daha alım yapacağım. 25.000 TL'lik. Haydi o zaman gelsin. Uy, 50x'imiz var burada. Vur gelsin. Ananı sikeyim senin. Nice oğlum. 44.000 lira. Sen şaka yapıyor olmalısın. Son 93 TL'den nerelere kadar geldik? Nerelere kadar geldik? Ananı avradını sikeyim. İnanmıyorum ya. Cidden keyfim yerine geldi. Amına koyayım ya. Sizin de böyle kazançlarınız oldu mu arkadaşlar? Varsa böyle yüksek güzel kazançlarınız yorumlar kısmına yazın. Belirtin. Yorumları dikkatli bir şekilde okuyorum. Hala da ödüyor. Oynadığım siteyi de yorumlar kısmına yazacağım. Haydi ben çekime. Yeni videolarda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hepinize bol şanslar diliyorum. Bay bay.